Merhaba arkadaşlar. Bugün get ve post komutlarını kullanarak nasıl veri yollandığını anlatmaya çalışacağım. Bunu arkadaşlar iki şekilde yapacağım. İlk önce bu sefer çok farklı olacak. index nokta H T M L dosyası oluşturacağım arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar sadece bir form oluşturacağım için yapıyorum. E, tabi bunu e, şeyde yapabilirdik, P H P'de yapabilirdik. Form dedikten sonra arkadaşlar action diyorum. Action arkadaşlar buradaki formun içindeki verilerin nereye yollanacağını söyler. E, diyorum ki ben e, bir üye kayıt sistemi gibi bir şey hazırlamış olalım. Böyle bir şey varsayalım. Bunun için arkadaşlar kayıt nokta P H P'ye yollasın bizi. Ve metot. Bu metot arkadaşlar post veya get olmak üzere iki şekildedir. İlk önce post işlemini görelim. Ve daha sonra e, formu kapatıyorum. Ve en alta tekrar bunun formunu kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın içinde yapacağım bütün işlemler arkadaşlar kayıt nokta P H P'ye yollanacak. Ne zaman? Ben e, kayıt formumu bitirdikten sonra. İlk önce buraya e, adınız ve soyadınız diyeyim. E, bir input alanı oluşturacağız arkadaşlar. Input type. Input'un tipini belirliyorum arkadaşlar. E, ne olacak? Burası text olacak. Biraz e, şey bu. H T M L bilgisinden gelen bir şey arkadaşlar. Ve bir name atıyorum bu butonuma. Buna da ad soyad diyorum. E, niye önemli olduğunu biraz sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra neyini alalım arkadaşlar? Yaşınız diyelim. Ve yine ne yapacağız? Input diyeceğim. Tip diyeceğim arkadaşlar. Bir tip belirleyeceğim. Ve text olacak. Yani yazı alanı. Bu yazı alanının adı yaz olsun. Türkçe karakterler kullanılmıyor. Bildiğiniz gibi tekrar bunda da. Daha sonra arkadaşlar başka ne yazabiliriz? Ee, şimdilik diyelim. Hadi bu kadar olsun. Aklıma bir şey gelmediği için e, form doldurmadım. Daha sonra bunu daha e, gelişmişini, daha çok kutucuklusunu yapacağız. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Yalnız bunu çalıştırırken çalıştır deyip bu şekilde çalıştırmayın. Ya da klasörün üstüne bu şekilde mesela çift tıklatıp çalıştırma yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız sıkıntı yaşarsınız. Çünkü P H P komutları bu şekilde çalışmaz. Çalıştırmak için arkadaşlar buradan gireceksiniz yine. Localhost derslerden gördüğünüz gibi bu şekilde işlemi gerçekleştireceksiniz. Burada hemen Türkçe karakter sorunu kaldırıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi adınız ve soyadınız dedi, yaşınız dedi. Hatta şöyle bir şey de yapabilirdik. Bundan sonra bir B R ataması yapabilirdik. Ee, aşağıya insin diye. Şu an herhangi bir e, düzeltme yapmadım. Hani aynı hizada olsunlar diye. Sadece nasıl yollanacak veri onu göstereceğim. Bu şekilde buraya yazacağım veriler arkadaşlar yollanacak. Nasıl yollanacak? Bakın bu da var. Yazıları yazdım diyelim. Gördüğünüz gibi. Ama bir gönder butonum yok. Bu butonun adı arkadaşlar submit butonu. Şuraya B R koyalım. Bir aşağı satıra inmesini sağlayalım. Buraya input diyorum. Tipe submit diyorum. Ve value değeri olarak, yani butonun üstünde ne yazsın? Kaydet diyelim. Ve şu şekilde kapatma işlemini yapalım. Tekrar buraya geldiğimde bakın kaydet diye buton geldi. Butona tıklattığımda arkadaşlar ne dedi? Kayıt nokta P H P'ye gitti. Yani benim action'da verdiğim alana gitmiş oldu arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrar edecek olursak hani H T M L bilgisi az olan arkadaşlar için form dedim, action dedim. Action arkadaşlar nereye gideceğini söyler. Nereye gidecek? Kayıt nokta P H P'ye gidecek. Metot. İki türlü metodumuz var. Get ve post diye. Bunu açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Ve adınız soyadınız dedim. Input alanı oluşturdum. Tip alanına text, yani bir yazı yazacağım dedim. Ee, eğer bu bir şifre olsaydı password yazacaktım arkadaşlar buraya. Ve name atadım. Çünkü ben bunların içindeki verilere adlarıyla, yani name'leriyle ulaşacağım. Daha sonra input type submit dedim, yani yollama butonu oluştur. Üstünde de kaydet yazsın dedim ve bu şekilde bir form elde ettim. Şimdi tekrar buraya geliyorum ve burada arkadaşlar kayıt nokta P H P'mi oluşturuyorum. Hemen P H P taglarımı açıyorum arkadaşlar. Burayı can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Kullandığımız metot post. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi ben buradan gelen verileri nasıl alacağım? Dediğim gibi bunun içinde yazan veriyi name'den alacağım. Şimdi bir değişken oluşturalım. Bunu kafadan bir değişken koyabiliriz. Mesela adi diye bir değişken oluşturdum ben. Bu şekilde oluşturuyorduk değişkenimizi. Metoduma bakıyorum. Burada yazan metot ne? Post. Post ise arkadaşlar bu şekilde yazıyorum. Bakın dolar işareti koydum yine değişken oluşturur gibi ama bu sefer alt tire koydum. Alt tire koymamın nedeni post ve get işlemlerinde alt tire konulur. Şurada yazacak olursak arkadaşlar post işleminde aynen şu şekilde olur. Ee, bununla birlikte get işleminde arkadaşlar o da aynı şekildedir. Sadece post yerinde get yazar arkadaşlar. Şimdi post yazdım. Ben e, buradaki veriyi nasıl alacağım? Bunun için postun hemen yanına köşeli parantezler açıp noktalı virgülümü koyuyorum. Noktalı virgül benim işlemimin bittiğini söylüyordu bildiğiniz gibi. Şimdi burada bunun içine arkadaşlar çift tırnak açıyorum. Ve bunun içine bir şey yazmalıyım ki bana post ile gelen verileri alsın. Buradaki post diyor ki sen bu sayfaya bir post işlemiyle geldin diyor. Bakalım, evet bakalım post işlemiyle gelmiş. Yani o buradan gelmiş. Ve buradaki name'i alıp ad soyad yazıyor arkadaşlar. Bunu bunun içine yazarsak ad soyad. Şimdi ne oldu? Bunu bir yorumlayalım. Dedi ki bu sayfaya bir post sayesinde geldin. Ve postların arasında bir tanesinin name'i ad soyad. O adı ad soyad olan input'un içindeki değerleri bana al dedi. Ve o değerleri adi adında bir değişkene ata dedi. Bakalım gerçekten de öyle post var, ad soyad var, içinde yazdığını atacak. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Echo diyelim ve adi diyelim. Ne yazdığımızı görmek için bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi sayfamı tekrar yeniliyorum. Adınız ve soyadınız diyor buraya. İbrahim Çevrük diyorum. Bunu yazmama gerek yok çünkü çekmedim. Ve kaydete bastığımda arkadaşlar bakın kayıt nokta P H P sayfasına geldim ve İbrahim Çevrük yazdı. Yani benim onun içine yazdığım değeri aldı. Bakın büyük küçük harfle olarak aldı. Ben buraya mesela İbrahim Çevrük bir yazıp kaydet deseydim İbrahim Çevrük bir olacak. Yani gördüğünüz gibi benim burada yazdığım her türlü yazıyı, mesela nokta işaretini bile, her türlü yazıyı ne yapacaktır? Alacaktır. Aynısını gelin yaş içinde yapalım. Bunun için ne yapacağız? Mesela e, değişkenimizin adı yaş olsun. Metodumuz neydi arkadaşlar? Post metodunu kullandık. Ve köşeli parantezlerimizi açıp bu şekilde bekliyoruz. Name alanını arıyoruz. Yaşı çekeceğimiz name alanı. Burası. Name'in arkadaşlar yaş. Yaz olarak yazıyor. Türkçe karakterler kullanılmıyor. Ve bu şekilde ne yaptık biz? Formdan gelen verileri aldık. Şimdi burada bir alan oluşturabiliriz. Mesela B tagları içinde arkadaşlar adınız ve soyadınız deyip Ee, şu şekilde buraya adi. Aynı şekilde echo alanı oluşturalım. B tag arkadaşlar kalınlık belirtir. Ve yaşınız diyelim. Buraya da yaş diyelim. Şimdi ne oldu? Buna tekrar bakalım. Adımı soyadımı dolduruyorum arkadaşlar. İbrahim Çevrük dedim. Yaşa da yirmi iki dedim. Ve bunu gönderiyorum arkadaşlar. Gönder, yani kaydet tıkladığımda hemen Türkçe karakter sorunlarını da çözelim. Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi adınız ve soyadınız İbrahim Çevrük, yaşınız yirmi iki olarak geldi. Daha düzenli bir şey olarak görmek için onu da şöyle yapalım. Daha e, düzgün olsun arkadaşlar. E, formuma geri gideyim. Öyle yollayayım tekrar. İbrahim Çevrük dedim. Yaşa yirmi iki dedim ve kaydet dediğimde adınız ve soyadınız İbrahim Çevrük, yaşınız yirmi iki olarak geldi arkadaşlar. Yani bu boş alanlar bana doldurulmuş olarak geldi. Evet. E, dersler deyip bu alana tekrar geldim arkadaşlar. Ve ben burada kayıt nokta P H P'ye direkt geçiş yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bana boş geldiği için kayıt nokta P H P'ye boş gelindiği için bir hata verdi. Bu hatalardan kurtulmak için e, buraya arkadaşlar et işareti koyarak hata bastırma kodu adı altında bu e, hataları gösterme diyoruz. Şu şekilde sayfayı yenilediğimde o hatalardan kurtulmuş olacağız. Burada adınız ve soyadınızın yanında boş ve yaşınız da boş. Çünkü post ile bir gönderme yapmadım. Post ile gönderirken arkadaşlar yukarıda herhangi bir şekilde bizim gönderdiğimiz veriye ait yazılar yazmaz. Mesela burada bir deneme daha yapalım. Ee, Muhammed Ali Cinnah diyelim. Ve yaşını seksen yedi olarak girdim. Bakın şu alan dikkat edilecek alandır. Kaydet dediğimde beni kayıt nokta P H P'ye yolladı ve daha sonrasında herhangi bir yazı yok. Adınız ve soyadınız Muhammed Ali Cinnah, yaşınız seksen yedi olarak bana geldi arkadaşlar. Yani post ile veri yollamak bu kadar basit arkadaşlar. Tabi MySQL işlemlerinde kayıt nokta P H P'ye geldiğinde bunları e, ekranda yazdırmayacağız. E, veri tabanımıza kayıt yapacağız. Yani o da aşırı derecede basit olacak. Yani şu form mantığını anladıktan sonra hiçbir sorunuz kalmayacaktır arkadaşlar. Post metodu ile veri yollamak bu şekilde arkadaşlar. Post metodu için şunu söyleyebilirim. Get metoduna göre çok çok daha güvenli bir metottur arkadaşlar. Şimdi de e, get komutu ile nasıl işlemler yapıldığını görelim. Burayı siliyorum arkadaşlar komple. Aynı şekilde burayı silmeyelim. Metodumuz get diyelim sadece.
Şu şekilde kayıt yapalım. Bunu da kaydedeyim. Sayfama tekrar geldim arkadaşlar ve index H T M L'imi çalıştırdım. Burada dikkat etmeniz gereken yukarıdaki adres çubuğu. Adınız ve soyadınız alanına İbrahim Çevrük yazdım. Yaşa yirmi iki yazdım ve kaydet dedim. Kayıt nokta P H P'ye geldim arkadaşlar ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın kayıt nokta P H P diyor ki ad soyad eşittir İbrahim Çevrük ve ile demiş yaş yirmi iki demiş. Eşittir yaş yirmi iki demiş. Şimdi neden böyle yaptı arkadaşlar? Get komutu ile yolladığınız bütün veriler tarayıcının yukarısında görünen, e, adres çubuğunda yer alır arkadaşlar. Bu ne demektir? E, verileriniz değiştirilebilir olur. Mesela ben buraya, e, yaşımı yirmi iki olarak yolladım. Buradaki ikiyi silip üç yazıp enter'a bastığımda artık burada gönderdiğim yaş yirmi üç oldu. Yani bu şekilde değiştirme yapabilir. Yani bu yüzden güvenli değildir. Get komutu genelde işte sayfalama gibi, işte başka sayfaya geçmek gibi işlemlerde kullanılır arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili, e, örneğimizi de devam ettirelim. Tekrar ders nokta, e, dersimizdeki index nokta P H P'ye geldik, H T M L'e geldik. Burada P H P taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. P H P işlemleri yapacağız. Get komutu P H P ile aynı demiştim. Mesela adı diye bir değişken oluşturdum. Ve, e, alt tire get diyorum. Büyük parantezimi açıp noktalı virgülümü koyuyorum. Hemen büyük parantezimin içine tırnaklarımı açıyorum. Tekrar değinmek olursa ben neyi alacağım arkadaşlar? Ad soyadın içindeki veriyi. Neyle alacağım? Name'i. Name'i olan her şeyin içindeki veri alınır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Name dedikten sonra ne yazmam gerekiyormuş? Ad soyad. Ben buraya ad soyad yazdım. Daha sonra yaş diyorum. Ve get komutu ile çalıştığım için get yazıyorum. Ve bunun içine arkadaşlar yaşın içindeki input'taki name değerini yazıyorum. Yani yaş. Yaz diye yazılıyor arkadaşlar. Türkçe karakterler olmuyor. Ve bunları ekrana yazdıralım. Echo diyelim. Adınız diyelim. Ee, adi e, diyelim. Echo diyelim. Bu şekilde bir B R ataması yapalım. Daha sonra echo yaşınız diyelim ve yaz diye yazalım arkadaşlar. Şimdi buradaki sorunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim size. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar yeni kodlar yazdığımdan. Adınız soyadınız İbrahim Çevrük dedim. Yaşa yirmi iki dedim ve yolladım.
Bakın adınız İbrahim Çevrük, soyad, yaşınız yirmi iki dedi. Ve yukarıda da aynısı yazıyor. Bunu bir ciddi bir kayıt olarak düşünürsek, mesela bu şekilde gördü. A dedi, ben bunu değiştirebilirim dedi kişi. Ve buradaki ikiyi üç yaptığında şu alana dikkat etmenizi istiyorum. Enter'a bastığımda buradaki yaşınız alanı ne oldu? yirmi üç oldu. Yani değişti. Bu şekilde değişen verileri arkadaşlar bize sıkıntı yaratır. Yani kayıt e, esnasında. Onun için kayıtlarda post, site içinde dolanırken, işte sayfalara yönlendirirken, e, işlemlerimizde, sayfalama işlemlerimizde de get komutunu kullanırız. Bu dikkat edilmesi gereken bir e, kuraldır arkadaşlar. Buradaki tabi İbrahim e, adını da değiştirebilirim. Mesela işte ne diyelim? İsmail diyelim. Enter'a bastığımda bakın İsmail Çevrük olarak değiştirmiş oldum. Peki ben bu kayıt nokta P H P'ye tek başıma kendim gelseydim ne olurdu? Gördüğünüz gibi yine hata verecekti. Çünkü burada hata bastırma komutunu kullanmadım. Kullandıktan sonra yenilediğimde boş gelecektir. Ama ben neyi biliyorum? Bakın şöyle bir şey öğrendim. E, P H P'den sonra bir soru işareti koyuyorum. Ve ad soyad yazıyorum. Çünkü adını soyadını aldığımız, e, alanın name'i ad soyadtı. Ad soyad diyorum, eşittir deli olsun. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Bakın adınız deli olarak geldi. Yani yukarıdan her türlü müdahale ile verileri değiştirebiliyorum. E, get komutu ile arkadaşlar verinin yollaması bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine post ve get komutuna değineceğim. Ama orada başka e, işlemler de yapacağız arkadaşlar. Değişik işlemler yapacağız. Bu e, post ve get komutunun nasıl çalıştığını anladıktan sonra bir sonraki videoya geçebilirsiniz.